<clears throat> Değerli milletvekilleri, Torba Yasa hakkında, yani konutların turizm amaçlı karşılanmasına ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin genel hakkında Gelecek Saadet Grubu adına konuşma yapacağım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber Türkiye'nin uçacağı söyleniyordu ve her alanda, maddi manevi alanda ilerlemeler kaydedeceğimiz söyleniyordu. Bir yandan yasamada, bir yandan yürütmede, bir diğer yandan da yargıda ciddi hamleler yapılacak, reformlar yapılacak. Türkiye zengin olacak, özgür olacak ve mutlu insanlar diyarı olacaktı. Oldu mu milletimin takdirine sunuyorum. Ve biz burada grubumuzu kurduğumuz andan itibaren, yani meclis kapanmadan önce, ara verilmeden önce iki hafta önce grubumuzu kurduk. altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde grubumuzu kurduğumuzdan bugüne kadar yirmi kişilik bir grup bugüne kadar yetmiş iki soru önergesi verdi. Bu soru önergelerimize cevap verildi mi? Bazılarına verildi. Nasıl verildiğini söyleyeceğim. Milletimize arz edeceğim. Bazılarına da, çoğunluğuna da verilmedi. Eskiden eski anayasada, anayasa değişikliği yapılmadan önce burada sözlü soru önergelerini, soru, sözlü, sörgü, sözlü soru önergeleri veriyorduk. Peki bu kaldırıldı. Niçin? Bakanlar zaman zaman burada defaktoyla karşılaşıyorlar, sorulara cevap veremiyorlar, uzmanlar yetişemiyorlardı, sorularınıza sonra cevap verelim diyorlardı. Ve ardından da yeni anayasayla beraber burada sözlü soru önergeleri kaldırıldı, yazılı soru, soru önergeleri kısmı geldi. Ve ben buradan çok fazla soru önergesi verdiğimizi söyledim. Mesela bir tanesini söyleyeceğim. TÜVTÜRK'le ilgili, TÜVTÜRK araç muayene istasyonları. Buralarla ilgili bir soru önergesi vereyim dedim. Verdim. Kime? Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'na. Aynı zamanda dedim ki bu topu başka yere atabilir ve ardından Hazine ve Maliye Bakanı'na da gönderdim aynı soruyu. Ve bununla ilgili sordum. Bu ihaleler nasıl yapılıyor? Neden rekabet unsuru yok? Avrupa'yı kendinize örnek almak istiyorsunuz. Neden Avrupa'da gibi bir yandan servislere, bir diğer yandan muayenelere göndermiyorsunuz diyerek cevap geldi Ulaştırma Altyapı Bakanı'ndan. Bu konu bizi ilgilendirmemektedir. Bu konu Hazine ve Maliye Bakanı'nın alanına girmektedir. Oradan cevap geldi ve oradan verilen cevap şöyleydi. Bu konu bizi ilgilendirmemektedir. Bu konu Ulaştırma Altyapı Bakanlığı'nı ilgilendirmektedir diyerek. Allah aşkına siz şaka mısınız ya? Devleti böyle mi yönetiyorsunuz sizler? İnsan hangi konuda cevap vereceğini bilmez mi? Şimdi şöyle yaptım. Ulaştırma Bakanlığı'ndan gelen cevabı Hazine Bakanı'na, Hazine Bakanı'ndan gelen cevabı Ulaştırma Bakanı'na gönderdim. Kendi aranızda anlaşın. Hangisi doğru, hangini cevap vereceksiniz? Lütfen cevabı gönderin diyerek. Aynı şekilde Cumhurbaşkanı Yardımcısına da gönderdim. Dedim ki Kendine anlaşın, bu şahıslara hangi görevleri verdiyseniz onları paylaştırın, ardından da bize doğru cevaplar versinler diye söyledim. Kanun tekliflerimiz zaten komisyon aşamasında reddediliyor. Hani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gelirken şöyle söylüyordunuz. Bu meclis çok aktif olacak. Bu milletvekilleri çok değerli olacak. Kanun teklifleriyle yönetilecek milletvekillerinin millet kanun teklifleriyle. Komisyonlarda reddedilen kanun teklifleriyle mi yönetilecek bu meclis? Ve meclisi adeta şöyle yapıyorsunuz. Bir yandan Cumhurbaşkanlığı kararlarıyla, bir yandan olağanüstü bölüm, bölümlerde, dönemlerde, olağanüstü dönemlerine de kanun hükmünde kararnamelerle, bir diğer yandan Cumhurbaşkanlığı kararıyla oradan A Y M'ye gitmesin diyerek Sayıştay'a gitsin ve oradan da istediğiniz şekilde kararlar çıksın diyerek bunu yaparak, bir yandan da çoğunluğunuzu kullanarak burada İstediğiniz kanunu çıkartabiliyorsunuz ve ardından da diyorsunuz ki Türkiye Büyük Millet Meclisi hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyorsunuz. Yok yok, hakimiyet kayıtsız şartsız milletin değil. Hakimiyet kayıtsız ve şartsız Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ve aynı zamanda da çoğunluğu ele geçiren, çoğunluk halde olan bir sistemin. Bu doğru bir sistem değil ki. Diyebilirsiniz ki seçimi kazandık, geldik ama orada bu milletvekillerinin hiçbir hakkı olmayacak, hiçbir hukuku olmayacak, hiçbir bunlar millet adına konuşmayacaklar. Soru önergelerine niye cevap vermeyecek bakanlar? Eğer Türkiye'yi doğru yönetiyorsanız, eğer Türkiye'yi zengin yaptıysanız, eğer Türkiye'yi hakikaten mutlu insanlar diyarı yaptıysanız, verdiğimiz sor, her soru önergesine çatır çatır doğru cevaplar verirsiniz. Dersiniz ki evet doğrudur soru önergenize, TÜVTÜRK'le ilgili yüzde yüz on zam yaptık. Şu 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 nedenlerle. Aynı zamanda da biz maaşlarınıza yüzde yüz elli zam yaptık. Enflasyonu düşürdük, faizleri düşürdük, parayı değerli hale getirdik. Pasaportunuz var, kıymetli hale getirdik. üç bin dolar cebinize koyarsınız, beş bin dolar Arnavutluğa gidersiniz, Bulgaristan'a gidersiniz diye söylersiniz. O zaman da bize çok rahat bir şekilde susmak düşer. Evet doğru söylüyorlar. Soru önergelerimize doğru cevap veriyorlar. Kanun tekliflerimize doğru cevaplar veriyorlar. Grup önerilerimizi mutlaka kale alıyorlar burada derdik ve burada da biz sizleri alkışlardık ve takdir duygularımızı size iletirdik. Konutların turizm amaçlı kiralanmasına ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi hakkında söyleyeceklerim. Turizm amaçlı kiralanan konutların belgelendirilmesi ve kiralamayla elde edilen gelirlerin kayıt altına alınarak kayıt dışı kazancın önlenmesi hakkında kanun otuz maddeden oluşan torba yasanın sadece dokuz adeti konutların turizm amaçlı kiralanmasına yöneliktir. Doğru bir kanundur. İçerisindeki yanlışlarımı arkadaşlarımız maddeler görüşülürken dile getireceklerdir. Ama şöyle yapıyorsunuz. Bakın devlet aklı şudur. Devlet aklı gerek sosyolojinin emri böyledir, gerek psikolojinin emri böyledir, gerek siyaset biliminin, gerekse de bütün siyaset tecrübesinin emri şöyledir. Olayların olacağını tahmin edersiniz. Bir yandan halkınızla, bir diğer yandan Türkiye'deki akademiyayla, bir diğer yandan sivil toplum kuruluşlarıyla beraber, bir diğer yandan da bu konunun ilgili kısımlarıyla ilgili dersiniz ki bu olaylar olacak.
Terör olayları olacak. Bunlarla ilgili tedbir alırsınız. Ön alırsınız. Öngörünüz böyle olur. Olaylar olduktan sonra tedbir almayı sokaktaki insan da söylüyor zaten bunları. Ben olsam şöyle yapardım diyor. Ve burada bu turizm amaçlı. Kaç sene oldu Arapların Türkiye'ye gelmesi? Kaç sene oldu Rusların, Ukraynalıların Türkiye'ye gelmesi, Antalya'yı mesken edinmeleri, Muğla'yı mesken edinmeleri? Bunlarla ilgili çok daha önce kanun teklifleri getirmeliydiniz. üç bin altı yüz ile ilgili. Niye üç bin altı yüzü çok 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 geç saatlerde, geç zamanlarda evet üç bin altı yüz gündemimize alıyoruz diye seçimde söylediniz. Niye yapmadınız onu tam altı sene sonra yaptınız? Onu da kör yaptınız, topal yaptınız, şaşı yaptınız, çolak yaptınız. E Y T ile ilgili, bu E Y T var ya bu E Y T benim iktidarıma mal olsa kesinlikle çıkmayacak dediniz. Ardından şunu söylediniz, İskandinavya ülkeleri bundan dolayı battı dediniz hatırlarsanız eğer. Asla olmayacak dediniz. Sonra Vedat Bilgin Bey'e bir görev verdiniz defakto olarak. Orada çalıştı bakan olmadan önce. Kendisine söylemiştim. Vicdanın neyi emrediyorsa onu yap dedim. Bugünlerde gelir geçer, bu da geçer, geçer yahu diyordu Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Bu da gelir geçer demiştim. Sonra E Y T'yi niye çıkardınız? Çünkü doğruydu o E Y T hakkında yapılanlar yanlıştı. Doğru bir uygulama değildi o. Doğru bir yasa değildi. Çok ciddi şekilde insanlar mağdur edilmişlerdi. Ardından E Y T'yi çıkardınız ve de hani hükümetinize mi mal oldu? Geldiniz iktidar oldunuz. Ardından İskandinav ülkeleri battınız mı? Orası biraz şüpheli. Eh, orada ciddi şekilde Türkiye ekonomik kriz yaşıyor. Bu ekonomik krizi de biraz sonra söyleyeceğim. Emekli maaşlarıyla ilgili söyleyeceğim. Emeklilere verilen bu yardımlarla ilgili söyleyeceğim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni adeta noteriniz gibi kabul ediyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi ayarını bozduğunuz işlerin orasını burasını toplama yeri mi? Bu dış politikada da böyle, içeride de böyle, her konuda böyle. Biraz önce söylediğim konular nedeniyle. Türkiye siyasi tarihinin ve esasen yakın tarihimizin belki de en önemli konulardan biri parlamenter demokratik sistemin askeri veya sivil görünümlü vesayet odakları tarafından kesintiye uğratılmasıdır. Tekrarlamaya gerek yok. bin dokuz yüz altmış gibi, yetmiş bir gibi, seksen gibi, bin dokuz yüz doksan yedi postmodern darbe gibi, yirmi, yirmi yedi Nisan e-muhtırası gibi, daha sonra da on beş Temmuz hain darbe girişimi gibi veya zaman zaman da bazı vesayetçilerin, oligarşik bürokratların veyahut da bir diğer taraftan sermaye sahiplerinin, bazı sermaye sahiplerinin veyahut da bir diğer taraftan ise bazı medya patronlarının vesayetçiler soyulması, soyulması neticesinde ciddi şekilde demokratik sistem darbe almıştı. Parlamenter sistemde bundan dolayı darbe almıştı. Yaşasan, yaşanan antidemokratik süreçlerin ülkemize ve milletimize yaşattığı siyasi, ekonomik ve sosyal travmaları biliyoruz. Bir yandan sosyalleşmemizi, kültür dünyamıza zarar verdi, milletleşmemize zarar verdi. Bir diğer yandan ekonomimize zarar verdi, bir diğer yandan da demokrasi içselleştirmemize zarar verdi. Söz konusu bütün askeri veya sivil görünümlü müdahaleler esasen ülkemize yapılan, hukuksuzca yapılan hak ihlalleri adına acı bir tortu bıraktı. Büyük acılar bıraktı. Ama size bu şunu söyleyeyim. on beş Temmuz hain darbe girişimi sonrasında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonra önce Fethullah Gülen ve arkadaşları bir Gülenizmi kurmak istediler. Geldiler burada sorular çalarak devletimizin çeşitli birimlerini ele geçirmek isteyerek burada bir Gülen iktidarı kurmak istediler. Kendi düş-, dünya düşüncelerine göre bir tırnak içinde söylüyorum, İslam rejimi kurmak istediler. Hümeyni'nin İran'da kurduğunu onlar burada kurmak istediler. Hep beraber meydan okuduk burada. Milletçe meydan okuduk. Siyasiler meydan okudu, parlamento meydan okudu ve milletimiz meydan okudu. Öncelikle askerlerimiz meydan okudu. Darbeye karşı çıkan askerlerimiz, sonra emniyet yetkililerimiz meydan okudular bunlara. Gülenizme mani olduk. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber birileri Erdoğanizmi getirmek istiyorlar. Bu da doğru değil. Burada bir kişi devleti kurdurmayacağız. Bir parti devleti kurdurmayacağız. Bir etnisite devleti kurdurmayacağız. Mezhep devleti kurdurmayacağız. Biz burada asla bir cemaat ve tarikat devleti de kurdurmayacağız. Devlet milletindir. Bunları yapmak için de her türlü demokratik mücadelemizi meşru zeminde, ahlaki zeminde ve hukuki zeminde yapmaya devam edeceğiz. Aziz milletimiz Gülenizme mani olduğu gibi Erdoğanizme de mani olacak. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle Türkiye uçacaktı dedim. Türkiye evet uçuyor, doğru. Hangi konuda uçuyor? Dün burada uyuşturucuyla ilgili bir grup önerisi verdik. Uyuşturucuyla mücadele ile ilgili. Burada Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili çıktı ve dedi ki tarihinin en ciddi mücadelesini yapıyoruz. Allah aşkına soruyorum size. Bütün sınırlardan Suriyelilerin, bütün sınırlardan Afganların geçtiği bir yerde, yani bir yandan diyorsunuz ki bizim sınırlarımız çok güvenli sınırlar diyorsunuz. Buradan kuş uçurtmuyoruz diyorsunuz. Doğru, sınırlarımız neresi kuş uçurtmuyor biliyorsunuz. Bulgaristan, Yunanistan, on iki adalar, oralardan Avrupa'ya kimseyi göndermiyorsunuz. Çok mahirsiniz bu konuda. Çünkü Avrupalılar böyle istiyorlar. Egemen güçler böyle istiyorlar. Ama egemen güçler aynı zamanda sınırlarınızın, özellikle Irak sınırınızın, Suriye sınırınızın da boş bırakılmasını istiyorlar. Gelsinler Afganlar diyorlar. Sayın Erdoğan Biden'la Roma'da görüştükten sonra oraya Dışişleri Bakanlığı'ndan hiç kimse girmemiştir. Ve orada tutanaklar güya yapıldı diyorlar. Belki de elli yıllık bir sır koydunuz oraya. Ne yapacağız elli yıl sonra açtığımız zaman onları? Bade Harabül Basra olduktan sonra mı bunları yapmış olacağız? Ve uyuşturucuyla en ciddi mücadeleyi yapıyormuşsunuz. Rakamları söylüyorum. beş yüz bin kişi bugün uyuşturucu mücadelede uyuşturucu müptelasıdır. Resmi rakamlardır. beş yüz bin kişi. Sabık Bakan şöyle söylüyordu. Ben her hafta beş bin torbacıyı yakalıyorum diyordu. Ayda ne yapıyor? beş kere dört yirmi, yirmi bin yapıyor. Yılda ne yapıyor? iki yüz kırk bin torbacı var Türkiye'de. iki yüz kırk bin torbacı bu malzemeleri nereden alıyor? Gelin gidelim Ankara'da bazı semtlere, isimlerini vermeyeceğim, ayıp olur. Oralarda çok değerli insanlar da yaşıyorlar. Vatandaşlarımız, gelin İzmir'e gidelim, Adana'ya gidelim, İstanbul'a gidelim. Türkiye'nin turistik bölgelerinin tamamına gidelim. Burada toplamda beş yüz bin kişi uyuşturucuyla müptela olduysa bu uyuşturucuyu kim getiriyor?
Ve buradan bu baronları kim oluşturuyor? Şimdi yeni gelen İçişleri Bakanı mücadele ediyormuş bunlarla. Alkışlayalım diyorlar. Mücadele ediyormuş. Ya arkadaşım, Allah aşkına Sayın İçişleri Bakanı, siz bu yakaladığınız çeteleri Türkiye'ye uzaylılar, U F O'lar olarak mı getirdiler? Bu çeteleri kim oluşturdu? Bu mafyayı kim oluşturdu? Bu baronları kim getirdi? Ben mi getirdim bunları? Bunları Ruslar mı getirdiler? Yunanlılar mı getirdiler? Kim getirdi? Siz getirdiniz, siz. Sizin iktidarınıza geldi bunlar. beş yüz bin kişiyi, beş yüz bin kişiyi yedi yüz uyuşturucu kullanabilir hale gelen kim bunlar? Nereden geliyorlar? Ben sınırlarımı kapatırsam hiç kimse geçemez buradan. Eskiden burası bir güzergahtı. Eskiden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden geçer giderler, Avrupa'ya uyuşturucu götürürlerdi Afganistan'dan. Oradan buradan götürürlerdi. Irak'tan götürürler, İran'dan götürürlerdi. Şimdi ise buraya geliyorlar, bizim çocuklarımızı zehirliyorlar. Ben anneleri konuşturdum. Bakın dikkatli dinleyin. Vicdanlarınıza hitap ediyorum sizin. İktidarsınız, düzeltmek zorundasınız. Bu çocuklarımızı çok kaybettik biz. Birinci Cihan Harbi'nde kaybettik. Birinci Cihan Harbi'nde beş buçuk milyon insan kaybettik. Mecburduk. Kurtuluş Savaşı'nda kaybettik. Mecburduk. Ama altmış darbesinde mecbur değildik. Niye kaybettik bu çocukları biz? Niye Demokrat Partililere kuyruklar denildi? Niye ardından bin dokuz yüz yetmiş birde solcu çocuklar heder edildi bu ülkede? Niye seksende iki milyon kişiye bir yandan Türkiye'yi zindan ettik? Türkiye'nin elli yılda yetiştirmiş olduğu en değerli çocukları kaybettik biz sağcısıyla solcusuyla beraber. Aynen şairin söylemiş olduğu gibi mekteplerinizde okudum. Bir rivayete göre adam oldum, bir rivayete göre kayboldum. Öyle karanlıktı ki gecemiz, ha güneş olmuş ha olmamış, öyle karanlıktı ki benim gecem yedi sene boyunca hapishanelerde kaldım. iki milyon kişi. Sonra ne oldu? yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinde Türkiye'de İslamcılar, milli görüşçüler, Türkiye'de dini değerler olanlar kaybettik biz bunları. Ardından Fethullah Gülen'le beraber beş yüz bin çocuğumuz, belki de bir milyon insanımız gitti. Bizim çocuklarımız değil miydi bunlar? Bunları da kaybettik. Peki bunların yerine insanlar koyabiliyor muyuz? Hayır. Gittiler onlar. Öldüler artık onlar. Bittiler. Peki yurt dışına gidenler niye gidiyorlar? Bu ülkeyi doğru yönetmiş olsaydınız bu dehaları alıp götürürler miydi bu insanlar? Amerika, Avustralya, Kanada, Avrupa Birliği, Rusya, şimdi Çin de götürüyor. Götüremezdir ki. Siz neyle kalkınacaksınız? Dehalarla kalkınacaksınız. Niye gidiyor bu beyin göçü? Bunu düşünmüyor musunuz? Gelin bir çalıştay yapın. Oturun, Türkiye'den giden yirmi bir sene içerisinde yurt dışına giden insanları tek tek tespit edin. Dehaları tespit edin. Göç edenleri, dört B'li gri pasaportla gidenlere söylemiyorum bile onları. Kendi gönül rızasıyla gidenleri söylemiyorum bile. Peki bu beş yüz bin çocuğu nasıl kazanacağız? Amatemler yeterli mi? Yo, gelin götüreyim sizi. Çamatemler yeterli mi? Yo, değil. Hiçbiri yeterli değil. Peki bu çocuklar buradan kurtulmak için alacakları cihazları nasıl alacaklar? Çok pahalı. Veriyor musunuz? Hayır, vermiyorsunuz. Ardından da diyorsunuz ki yirmi bir yılın en büyük mücadelesini veriyoruz diyorsunuz. O anneleri gelin dinleyin. Ben o çalıştayı yaptığım zaman Sabık Bakan o anneleri çağırdı. Gidin dedim.
Yeter ki sizi kurtarsınlar. O anneler şunu söylüyorlardı. Benim evimde işiyor benim kızım ve oğlum. Beraber gitmesinler diyorum. Kızlar fuhuş tüccarların eline geçiyorlar. Beyaz kadın tüccarların eline geçiyorlar. Ardından erkekler tamamen torbacı oluyorlar. Anne bana yalvarıyorum diyordu. Mahkeme hakime yalvarıyorum. Çocuğumu tutukla diyerek söylüyorum diyordu. Şimdi kalkmışsınız, bu çocukları kurtaracaksınız. Kurtaramazsınız. Şimdi gelelim bu emekli maaşlarına. Biz sizi uyardık. Siz kalktınız, enflasyonla mücadele edeceğiz. Tek haneli rakamlara inecek. İndi mi? Ne zaman inecek? Ne zaman inecek söyler misiniz bana? Kalkıyorsunuz, altı sene olmuş Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Zengin olacaktık. Pasaportumuz kıymetli olacaktı Alman gibi, İngiliz gibi, Fransız gibi cebimize koyacaktık. O nasıl uçağa binip gidiyorsa biz de öyle gidecektik. Hani nerede? Var mı öyle bir şey? Pasaport, milletvekilleri gidemezsiniz siz. Eğer milletvekili maaşıyla geçiniyorsanız, başka bir geliriniz yoksa alıp cebinize para koyup bırak Almanya'ya gitmeyi. Bodrum'a gelemezsiniz. Ben sizi meclis tatile çıkmadan önce söyleyecektim burada. Gelin sizi Bodrum'da tatil yaptırayım diyecektim. Antalya'da yaptırayım, Alanya'da yaptırayım. Yapamazsınız. Bir geceliği yirmi bin lira olan yerde nasıl yapacaksınız seksen bin lira maaşla? Bunu yapmanız mümkün mü? Biz burada parlamento çalışsın dediğimiz zaman tatili hak ediyoruz dediniz buradan. Tatil iç tüzük şöyle söylüyor. En fazla üç ay diyor. Niye en fazlayı kullanıyoruz? Bir ay yetmiyor mu bize? Çiftçiler tatil mi yapıyorlar? Öğrenciler tatil mi yapıyor? Emekliler tatil mi yapıyor? Memurlar tatil mi yapıyorlar? Bu ülkenin esnafları tatil mi yapıyorlar? Yapıyorlar, yapıyorlar. Nereye gidiyorlar biliyor musunuz? Köylerine gidiyorlar, köylerine. Aynen benim akrabalarımın, benim annemin, benim babamın yaptığı gibi köylerine gidiyorlar. Nereye? Kızılcahamam'a, Kırşehir'e, Ankara'nın çeşitli köylerine, Erzincan'a, oralara gidiyorlar. Niye? Acaba kışlık yiyeceklerimizi getirebilir miyiz diyerek. Oralara da gidemiyorlar. Akaryakıta yaptığınız zamlarla bunu söyledik. Size geldik, geldiniz buraya şunu söylediniz. Efendim biz memurlara yüzde yirmi beşe yakın zam yapacaktık ve seyyanen de sekiz bin beş yüz lira da veriyoruz. Tamam. Yeter mi? Yetmez. Eyvallah diyelim. Ve ardından da emeklilere geldiniz. Bunlara yüzde yirmi beş zam yapıyoruz ve ardından seyyanen zamları bunlara yapmayacağız dediniz. Yapmadınız. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı şöyle söyledi. Serzenişleri duyuyorum. Şikayetleri duyuyorum. Ya olay olduktan sonra niye duyuyorsun? Görmüyor musun bunların halini? Bu kiraları görmüyor musun? Bu mazotları görmüyor musun? Bu elektrik fiyatlarını görmüyor musun? Bu mazot fiyatlarının yanında doğalgazı görmüyor musun? Görüyorsun. Yapsana onlara da sekiz bin beş yüz lira. Hani ekonomi uçmuştu? Hani pik yapmıştık? Uzaya iki gidiş, iki geliş yol yapacağız derlerse vallahi bizim milletimiz inanır. Biz böyle güvenilir bir iktidardık diyorsunuz. Eğer güvenilir iktidarsanız verirsene onlara da sekiz bin beş yüz lira. Niye vermiyorsunuz on beş bin yedi yüz elli bin kişiye? on beş milyon yedi yüz elli bin kişiye niye vermiyorsunuz? Madem ki yaptığınız doğruydu, şimdi niye değiştiriyorsunuz? beş bin lira vereceklermiş. Bir defaya mahsusmuş. O da herkese değil, çalışanlara vermeyeceklermiş. Ya adam yedi bin beş yüz lira alıyor.
on milyona yakın kişi bu emekli maaş alanların on üç on dört bin lira maaş alıyorlar. Benim eşim on dört bin lira maaş alıyor. Şimdi kalkacak bunlara, siz diyeceksiniz ki sana vermiyorum. Çalıştığın için vermiyorum. Öbürküsü ise otuz bin lira emekli maaş alacak. O çalışmıyor, bu beş bin lirayı alacak. Hak mı bu? Adalet mi bu? Değil ki. Yaptığınız her işte ciddi çalışmıyorsunuz. Bakın tembellik yapıyorsunuz. Çalışın, bürokratlarınızı çalıştırın. O bürokratlar sadece saraya bakarak acaba biz bir yanlış yapar mıyız? Gerek yok üretmemize. Oradan bize söylesinler, biz yapalım. Bakanlarınız da öyle öne geçmek için çok önemli şeyler yazmaya başlamak. Şunu yaptık, bunu yaptık diyerek Sayın Erdoğan'a tadat şeyler vermesinler, raporlar vermesinler. Yaptıklarını millet görüyor zaten. Burada beş bin lira zam doğru değildir. Hükümetin emeklilere borcu vardır. Kaç para söylüyorum size. Aynen sekiz bin beş yüz lira verdiğiniz gibi. Madem ki emeklilere beş bin lira veriyorsunuz, yedi çarpı beş, otuz beş bin lira borcunuz var. Şimdi defakto olarak onu vereceksiniz. Ve diyeceksiniz ki özür diliyoruz. Yanlış yaptık. Sosyolojiyi oku, okuyamadık. Sizin psikolojinizi okuyamadık. Ve bunun karşılığında da biz size geliyoruz. otuz beş bin lira defakto olarak, direkt olarak bir sefer sefere mahsus olmak üzere veriyoruz. Açığı kapatıyoruz ve Ocak ayında da enflasyon oranında. Ama bu Tayyip'i üzmeme İstatistik Kurumu'nun işi değil. Ben söylemiyorum. Sabık Bakan söylüyor bunu. Onun yapmış olduğu rakamlarla yapın yine. Hadi ona da razıyım. Bırakın İTO'yu, bırakın İstanbul Ticaret Kanunların maddeleri hakkında arkadaşlarımız konuşacaklar. Tek tek konuşacağız ve sizler de gelin burada, ben sizlerin torba yasa getiriyorsunuz buraya. Bu torba yasada da muhalefeti konuşturmak istemiyorsunuz. Niye getiriyorsunuz bu kadar yasaları birleştiriyorsunuz? Birleştirmeyin, ayrı ayrı getirin. Hepsine yirmi dakika konuşmak istiyoruz. Her maddeye on dakika konuşmak istiyoruz. Sizin bu topluma borcunuz var, iktidarsınız. Siz bu topluma mutlaka zenginlik bahşedeceksiniz. Ardından turizmle ilgili söyledim zaten. Doğru bir yasadır dedim. Eksiklerini arkadaşlarımız getirecek. Emeklilerle ilgili de konuştum. Başka ne var bu yasada? Söyler misin bana bu yasada ne var? Bu yasada var. Önemli şeyleri de söyleyeceğiz. Merak etmeyin. Orada getireceğiniz, buradaki yasalardaki getireceğiniz, kimler için getirdiğinizi de söyleyeceğiz burada. Bunları da söyleyeyim size. Sağlık Bakanlığı'na yazıyorum. Diyorum ki bu Turkovac aşısını kaç, ne zaman yaptınız? Şu tarihlerde. Kaç para? Cevap yok. Kim kullandı? Cevap yok. Kaç kişi kullandı? Cevap yok. Bu değil mi Türkiye'nin gündemi? Niye şeffaf değilsiniz? Niye açık değil?
Teşekkürler Sayın Özdağ.